Sevgili Almancı Çolo ailesi, herkese merhaba. Bugün posta kutumu kontrol ettim. Belediye başkanı ve milletvekili bize broşür göndermiş, davette bulunmuşlar. Gelin diyorlar. Sizler diyor mahallenizde yaşadığınız sıkıntıları bize anlatın. Bizler sizler için çözüm bulalım diyor. Yüz yüze. Siz sorun, biz çözüm arayalım. Yani bizler bazı şeyleri göremiyoruz olabilir. Ama sizler orada yaşadığınız için bunların tamamını görüyorsunuz. Çöp olaylarını, işte doğayı, işte bunun dışında park sorununu, hepsini konuşalım diyor. Bunun yanı sıra diyor, bir de diyor ikramlarımız diyor bira var diyor. E, Ben bira içmiyorum ama e, Almancam çok iyi gelişirse, oy kullanma zamanım gelirse tabii ki de oy kullanacağım. Allah nasip ederse o zaman oy kullanacağım. Bir de bu adamı sevdim. İkisi de böyle güler yüzlü insanlara benziyor. Röportaj ediyorlar insanlarla. Güzel yani. İşini iyi yapan insanlar.